Merhaba arkadaşlar. Veyon programını nasıl kullanacağız? Öncelikle öğretmen bilgisayarında konfigürasyona giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra bu ayarları yapıyoruz. Burada yapacağımız ayarlar yöntemden burası anahtar yetkilendirmesi olacak. Arka uç yerleşik olacak. Hizmet kısmına geldiğimiz zaman hizmet başlat diyoruz. Şu eklenti kısmı 11 VNC olacak. Usta kısmına karışmıyoruz. Erişim burada varsayılan sistem grupları. Yetkilendirme anahtarı önemli arkadaşlar. Burada anahtar çifti oluştur diyoruz. Anahtar çiftini arkadaşlar ilk önce teacher adını veriyoruz. Teacher'ı verdikten sonra private ve public adında iki tane erişim grubu oluşturacak. Bu erişim grubunu ayarla kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar public olan da erişim grubunu ayarla diyoruz. Buradan öğretmen bilgisayarın adını seçiyoruz. Ardından private kısmına gelip erişim grubunu ayarla. Tekrar buradan öğretmen grubunu seçiyoruz arkadaşlar. Eğer öğretmen grubunu bu şekilde seçmezsek programımız açılışta hata verecektir. Burası önemli arkadaşlar. Bunu ayarladıktan sonra konumlara geliyoruz arkadaşlar. Konumlarda bir sınıf ismi belirliyoruz burada. Ben BT adında bir sınıf ismi belirledim. Şurada artı işaretine basarak bilgisayarlarımızı ekleyeceğiz. Buraya artıya bastığımız zaman yeni bilgisayar diyor arkadaşlar. Burada sistemde görünecek bilgisayarımızın adıdır. Yani Veyon programında benim göreceğimiz PC bilgisayar adı. Önemli olan burada arkadaşlar makinelerin IP numaraları arkadaşlar. Eklemek istediğimiz bilgisayarların IP numarasını bu şekilde buraya ekle ve uygula dediğimiz zaman Veyon programında herhangi bir problem olmayacaktır arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bu master programını açmanız gerekiyor. Hatasız bir şekilde açılması lazım. Bu şekilde açıldı arkadaşlar. Bir şey daha söylemem gerekiyor. Bu konfigürasyon kısmından arkadaşlar anahtarı şu public olan kısmını arkadaşlar dışa aktar diyoruz. Dışa aktarıp flash belleğe aktarıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Bunu aktardıktan sonra diğer bilgisayarlardan içe aktar diyeceğiz. Bu şekilde bağlantımızı sağlayacağız. Şimdi ana bilgisayardaki kullanımımız bu şekilde. Şimdi de client yani istemci olan bilgisayarlarda kurulum nasıl olacak ona bakalım.